Çevresinde unutkanlık yakınması olan e, kişilerde akla gelen bir soru var. E, yakınımda Alzheimer var, acaba bende de olacak mı? Alzheimer'ın genetik tarafı var mı? Bunun cevabı evet, Alzheimer'ın genetik tarafı var. Genetik açıdan yüklü hastalarda iki tip tablo ortaya çıkıyor. Bunlardan bir tanesi hakikaten yine elli beş yaşından sonra özellikle karşımıza çıkan, ailesinde genetik olarak ailesinde Alzheimer hastalığı olan kişilerin e, unutkanlıklarının olabileceği. Burada yüzde yirmi beş Alzheimer'da genetik taşıyıcılık ön planda ve özellikle de A P O E dört geni dediğimiz bir gen burada rol oynuyor. A P O E dört geni pozitif olanlarda genetik olarak Alzheimer'a yakalanma riski biraz daha yüksek. Ama şunu unutmayın, mutlaka genetiğinizin pozitif olması Alzheimer'a yakalanacağınız anlamına gelmiyor. Çünkü burada ön planda çevresel faktörler Alzheimer'da rol oynuyor. Bunları bir başka videoda ayrıntılı konuşabiliriz. Bir diğer tablo var ki erken başlangıçlı Alzheimer dediğimiz, işte bu otuzlu yaşlarda bile başlayan Alzheimer hastalığında gördüğümüz tablo. Toplumda Alzheimer hastalarının ya da unutkanlığı olan hastaların yüzde onundan daha azında görüyoruz bunu ve burada da e, amiloid beta protein ve presenilin e, gibi bir takım genetik e, faktörlerin rolü olduğu söylenebilir. Bu durumda sorunuzun cevabı özet olarak şöyle. Eğer yakınlarınızda Alzheimer hastalığı varsa bunun genetik tarafı olabilir. Sizin de daha henüz Alzheimer hastalığınız ortaya çıkmadan önce sadece basit bir kan tetkikiyle Alzheimer genetiğinizin pozitif olup olmadığını öğrenebilmeniz mümkündür. Bu da neyi sağlıyor? Erkenden genetik olarak tanıyı koymamızı ve çevresel faktörlerden sizi mümkün olduğunca uzak tutarak Alzheimer'ın ortaya çıkmasını sağlayabiliyor.